Merhabalar, bir Galatasaray akşamına hoş geldiniz. Eminim hepiniz çok mutlusunuzdur çünkü Adana Demirspor gibi güçlü bir rakibi, eksiklerine rağmen güçlü bir rakibi üç birlik net bir skorla ve net bir oyunla kazanmanın verdiği rahatlık hepinizde vardır. Maç içinde bu kadar rahat mıydınız? Hiç sanmıyorum çünkü oldukça stresli geçen bir maçtı. Şunu söylemeliyim ki Galatasaray ilk yarı benim bu sene gördüğüm en iyi oyunu sergiledi. Kompakt bir hücum vardı. Çok iyi paslaştılar. Taktik antrenmanlarda çizilen ne varsa, çalışılan ne varsa sahaya bugün çok iyi uygulandı. Sacha Boey'un golünde de gördüğümüz gibi ve seyir zevki çok güzel bir oyun ortaya çıktı. E tabi buna Adana Demirspor'un karşılık vermesi de oyun zevkini iki katına çıkardı. Dakika birde Mertens'in güzel pasında Icardi ceza sahasının hemen içinde topla buluştu ama ilk kontrolü yapamadı. İlk kontrollerde problem yaşadığı bir dönemdeyiz. E, fizik kondisyonla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yoksa bunun geçirdiği sakatlıkla bir alakası yok. Galatasaray oldukça hızlı bir oyun başlangıcı yaptı. Dakika dörtte Galatasaray ceza sahası içinde Ndiaye'ye bir müdahale var ama hakem penaltı olmadığı yönünde karar verdi. Bence de değil penaltı, ceza sahasının dışında olsa bile faul verilmezdi. Dakika beşte Icardi güzel bir vuruş yaptı. Çok güzel bir ataktı. Kompakt oyunu izlediğimiz ilk ataktı ve kaleci Magomed Aliyev güzel kurtardı. Mertens etkili bir başlangıç yaptı. Mertens'in özellikle ilk yarıdaki oyunu takımı oldukça ileri taşıdı ve atak bulmasını sağladı. Dakika on birde Kerem Demirbay ceza sahasının hemen dışında topla buluştu. Icardi önündeydi. Eğer ara pası vermeyi düşünseydi kaleciyle kolay bir pasta karşı karşıya kalacaktı ama Kerem Demirbay kaleye vurmayı tercih etti. Kerem Demirbay bugün genel olarak takımın aksayan tek parçasıydı diyebiliriz. Dakika yirmi ikide Kerem'in güzel pasında Sacha Boey golü attı. Bu gol çok belli ki Galatasaray taktik antrenmanlarında uzun süredir çalışılan bir goldü. Çünkü son beş altı maçtır Sacha Boey bu denemeleri sık sık yapıyordu. E golle buluşması güzel oldu. Umarım bundan sonra devamı gelir. Dakika yirmi üçte sağ kanattan Yusuf Sarı güzel vurdu. Muslera güzel kurtardı. Özellikle bu bölümde Adana Demirspor'un sağ kanattan etkili geldiğini söylemek mümkün. İlk yarı özelinde Barış Alper'in beki, sol beki kapatamadığını söyleyebilirim. Barış Alper bir sol bek değil ve gereğinden daha fazla agresifti. Ama ikinci yarıda Barış Alper'in çok daha etkili, çok daha ikili mücadelelerde etkin, çok daha güçlü durduğunu söyleyebilirim. yirmi dokuzda Icardi'nin ayağının dışıyla vermiş olduğu güzel pasta Kerem Aktürkoğlu tek dokunuşta kalecinin üzerinden aşırttı ve golü buldu. Skor iki sıfır oldu. otuz ikide Mertens kaleyi güzel buldu. Kaleci de aynı güzellikte kurtardı. İkinci golden sonra özellikle Adana Demirspor'un bastığını söyleyebiliriz ve bizim sık sık defanstan top çıkarırken sıkıntılı, riskli hareketlere giriştiğimizi söyleyebiliriz. Mutlak bir hata ve gol gelebilirdi.
İlk yarının sonuna gelirken Nelsson tarafından bir penaltı yapıldı. Penaltı kararının doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü Nelsson top gelirken elini fazlasıyla açıyor. Yani topun ayaktan ilk çıktığı anda Nelsson'un eli kapalı gözükse de top Nelsson'a çarptığında Nelsson eli bayağı bir açık. Penaltı kararının doğru olduğunu düşünüyorum. Muslera'nın orada gereksiz bir itirazı var. Muslera bunu son zamanlarda yapıyor. Eninde sonunda bu sarı kartı alacaktı. Ve ilk yarı Galatasaray'ın iki birlik üstünlüğüyle aslında oyun olarak çok daha ezici olduğu bir oyunla bitmiş oldu. kırk altıda Mertens Tete'ye süper bıraktı ama Tete kaçırdı. Tam bu dakikalarda Yusuf Erdoğan'ın Tete'ye dirseğiyle ve koluyla yapmış olduğu bir faul var. Hakem bunu görmezden geldi ve devamında Yusuf Erdoğan Tete'nin üzerine yürüdü. Yusuf Erdoğan gibi parlamış ve sonra sönmüş oyuncular için bu maçlar böyle hareketler için elverişli maçlardır. Böyle hareketleri severler. Bir şekilde gündem olmaya çalışırlar. Ama iyi ki oynamış diyebilirim çünkü sağ kanattan Yusuf Erdoğan'ın devşirme bir oyuncu olmuş olmasının da verdiği eksiklikle çok fazla açık verdiğini söyleyebilirim ve sağ kanattan güzel bindirmeler yaptık. Özellikle çıkana kadar Mertens son pasları güzel verebilseydi sağ kanattan mutlaka bir veya iki gol bulabilirdik. altmış yedide Tete güzel bir vuruş yaptı ama Magomed Aliyev çok iyi kurtardı. Bence maçın en iyi kurtarışıydı. altmış dokuzda Tete bir kez daha kaleciyle karşı karşıya kaldı ama bu sefer topu kötü kullandı ve direğin hemen yanından dışarıya attı. yetmiş sekizde Kerem Aktürkoğlu çıktı. Ben de herkes gibi Kerem Aktürkoğlu'nun çıkmasına şaşırdım. Çünkü Icardi'nin çıkmasını bekliyordum ama belli ki Icardi'yi çıkaramıyoruz. Bir şekilde umuyoruz ki kral eski formuna geri döner. Biz de onu çıkarmayı düşünmeyiz. seksen dörtte Oliveira bir kafa topunda direği buldu. Oliveira'nın direği bulması normal çünkü kendisi Hamit Altıntop'la beraber direği en çok seven oyunculardan biri. Ve devamında kritik bir hata yaptı. Neredeyse gol yiyorduk. Ben defalarca söyledim. Her seferinde de söylemeye devam edeceğim. Kritik anlarda Oliveira'ya güvenilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Oliveira'nın çok fazla hata yaptığını ve artık Galatasaray formasını önemli zamanlarda giymemesi gerektiğini düşünüyorum. Maç Icardi'nin penaltıdan attığı golle üç bir sonuçlandı. Zevkli ve güzel bir maçtı. Umarım Süper Lig'deki her maç bu kadar güzel olur. Bir Galatasaraylı olarak sonuçtan ve oynanan oyundan mutluyum. Herkese iyi akşamlar dilerim.